Yapım ekleri. Yapım eklerinin görevi eylem ve isim köklerinden ya da gövdelerinden yeni sözcükler türetmektir. Yapım eklerinin aşağıda verilen bazı özellikleri vardır. 3 özellikten bahsedeceğiz. Bu özelliklerden en az birini taşıyan ek yapım ekidir. Bu üç özelliğin üçünü de taşıyabilir. İkisini taşıyabilir ama en azından birini taşımak zorundadır. 1. Sözcüğün anlamını değiştiren ek yapım ekidir. Bu özellik yapım eklerinin bütün türleri için geçerlidir. Yani isimden isim, fiilden isim veya isimden fiil, fiilden fiil yapan eklerin hepsi için birinci özellik geçerlidir. Hepsi bu özelliği taşımak zorundadır. 2. Kendisinden sonra mak, mek, mastar ekini getirebildiğimiz her ek yapım ekidir. Bu özellik sadece fiilden fiil ve isimden fiil yapan ekler için geçerlidir. Yani ikinci madde sadece iki grup için geçerlidir. Bu özelliği örnekleyelim. Örneğin kırmak sözcüğünden sonra ıl eki gelmiş. Yapım eki olup olmadığını şu şekilde anlayabilirim. Kırılmak. Eğer bir ekten sonra mak diyebiliyorsam bu yapım ekidir. Durdurmak. Evet, buradaki dur eki yapım ekiymiş. Kaçışmak. Iş eki yapım ekiymiş. Şundan anladım. Eğer mek mak mastar ekini buraya getirebiliyorsam bu ek mutlaka yapım ekidir. Bütün yapım ekleri için bunu yapabilir miyim? Hayır. Sadece ve sadece fiilden fiil ve isimden fiil yapan yapım ekleri için. Yani yapım eklerinin 4 grup olduğunu düşünürsek bu 4 grubun ikisini sadece bu şekilde bulmak mümkündür. Anlatmak. Demek ki şuradaki T yapım ekiymiş. Anlamak kök, anlatmak. Evet, bu yapım ekiymiş. Başlamak. Demek ki şuradaki la yapım ekiymiş. Kanamak. Buradaki a yapım ekiymiş. Deliden delirmek derken r yapım eki. Fışkırmak derken kır eki yapım ekiymiş. Yapım eklerinin 4 grubunun ikisini bu şekilde bulabiliyoruz. Bayağı kolaymış. Öyle değil mi? Korktuğumuz gibi değilmiş. 3. Eklendiği sözcüğün türünü değiştirebilen ek yapım ekidir. Ne demektir? Fiilden isim, fiilden sıfat, fiilden zarf, yani sözcüklerin türlerini değiştiren veya isimden fiil gibi sözcüklerin türünü değiştirebilen her ek yapım ekidir. Bu özellik soru tiplerini dikkate alarak söylüyoruz bunu. İsimden fiil ve fiilden isim, yani bir ismi fiile, bir fiili isme çeviren ekler için geçerlidir.
Örneğin kırmak fiil, kırgın sıfat veya zarf olur. Sıfat olsun, zarf olsun, isim soyludur. Ölmek fiil, ölü isim. Tutmak fiil, tutsak isim. Gezmek fiil, gezegen isim. Demek ki fiilden isim yapan ekler bu şekilde tür değiştirir. Açmaktan açık, fiilden sıfat, yani fiilden isim soylu bir kelime. Koşmak fiil, koşarak gittim derken zarf. Bir fiile nasıl diye sorarsam durum zarfını bulurum. Fiili zarfa çevirmiş. O halde buradaki arak eki yapım ekidir. Açmak bir fiil, açık pencere derken ık eki sıfata çevirmiş. Demek ki kelimenin türünü değiştirmiş. Yapım ekidir. Yani fiilden isim yapan yapım ekleri sözcüğün türünü değiştirir. Düşlemek derken düş isim, düşlemek derken fiil. Yani bir ismi fiile çevirmiş. Onun türünü değiştirmiş. Öz isim, özümsemek fiil. Bir ismi fiile çevirmiş. Bir isim, birikmek fiil. Köklerden hatırlıyorsanız bir sözcükten sonra mekmak gelince o fiil oluyordu. Bir isim, birikmek fiil. Sivri isim, sivrilmek fiil. Yaş isim, yaşamak fiil. Fısıl isim, fısıldamak fiil. Gerçi buradakileri ikinci kurala göre, yani mek eki getirme kuralına göre de çözebilirsiniz. Ama bu kurala göre de çözebilirsiniz. Yani isimden fiil yapan yapım ekleri sözcüğün türünü değiştirir. 3 kural var. Yapım ekleri bu 3 kuraldan en az birine uymak zorundadır.